Eğitim üç kısımda istendik davranış değişikliklerini hedefler. Bunlar bir. Bilişsel gelişim. Bu kısımda öğrencinin bilgi düzeyini yükseltmek amaçlanır. Bilgi derken yakından uzağa ilkesi önemlidir. Yani bir öğrenci önce yakın çevresi hakkında bilgi sahibi olmalıdır. iki. Duyusal gelişim. Bu kısımda değerler, tutumlar hedeflenir. Bu alanda gelişmiş bir öğrenci haksızlık yapmaz, yalan söylemez, hayvanlara ve çevreye zarar vermez, zorluklar karşısında hemen pes etmez. Bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. üç. Devinimsel gelişim. Bu kısım öğrencilerin beceriler kazanmasını hedefler. Yani öğrenci resim yapar, müzik aleti çalar, bir spor dalında faaliyet gösterir ve daha birçok yeteneğini ortaya koyar. Maalesef bu üç bölümden sadece biri, yani bilişsel düzey üzerinde duruluyor. Ama onda da başarılı olunmuyor. Çünkü bu üç disiplin bir arada olmadığı sürece ülkemizde eğitimde başarı ancak bir hayal olabiliyor. İşte Japonlar bu üç disipline verdikleri önemden dolayı eğitimlerini bu çerçevede şekillendiriyorlar. Hatta velilere sene başında on sekiz maddelik çocuk davranış listesi veriliyor. Bu listeye baktığımızda Japonların duyusal gelişimi daha da önemsediklerini anlıyoruz. İşte Japonya'nın okul aile işbirliği içinde kazandırmaya çalıştıkları davranış listesi şu maddelerden oluşuyor. bir. Birisi konuşurken dikkatli bir şekilde dinle. iki. İnsanlara selam ver, soruları açık bir şekilde ve duyulabilir bir sesle cevapla. üç. Sandalyede uygun bir şekilde otur. dört. Başkalarına ait olan eşyaların sana ait olmadığını anla. beş. Ayakkabılarını çıkardıktan sonra düzenli bir şekilde yerine koy. altı. Giysilerin temiz olduğundan ve kırışık olmadığından emin ol. yedi. Masanı ve çevreni düzenli tut. sekiz. Gece erken yatmayı, sabah erken kalkmayı öğren ve bu sorumluluğa alış. dokuz. Kahvaltıyı önemse. on. Dişlerini her zaman fırçala. on bir. Asla yalan söyleme.
on iki. Kimseyi dışlama ve kimseyi dışlanmış hissettirme. on üç. Eğer birinin bir problemi varsa ona yardımcı ol. on dört. Kimse hakkında kötü şeyler söyleme. on beş. İnsanlarla iyi geçinmeyi, oynamayı ve bir şeyler öğrenmeyi alışkanlık haline getir. on altı. Sadece tek başına oynama. Başkalarıyla da oynayabilecek kadar sıcakkanlı ol. on yedi. Hem doğada zaman geçirip rahatlamak hem de daha fazla hareket etmek için dışarıda oyna. on sekiz. Eğer hata yaptıysan büyük bir ciddiyetle özür dile. Bir ülkenin kalkınması da geri kalması da eğitime verdiği değer ile doğru orantılıdır. Japonya bunun en güzel örneğidir. Sahi kıymetli veliler ve öğretmenler, sizin öğrencilerde bu on sekiz maddenin hangilerini görmek mümkündür? Yorumlarda yazarsanız mutlu oluruz. Bir başka önemli konuda buluşmak üzere, hoşça kalın.